Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Her, her zaman av olmuyor. Biraz da av sezonunu kapattık artık. Doğada yürüyüş yapmak için çocuklarımla beraber ormanda geziyoruz. Ee,
Bakın arkadaşlar. Odun aldık elimize.
hava güzel. Biraz soğuk ama güneşli olduğu için.
Şuradan bir yürüyeceğiz.
Valla e, bildiğim birkaç yer var.
Hadi.
Orada e, sümbül oluyor devamlı. Sümbül çiçeği. Çıktılarsa ona bakacağım.
Sonra yaya.
Birkaç kuzu göbeğine bakacağım. Kuzu göbeği büyük ihtimal çıkmamıştır ama e,
Onlara bakacağız babamla biz.
yine biz bir bakacağız.
Bir, bir bakacağız biraz fazla.
Size de şöyle doğadan birkaç e, kare gösterebilirsek belki içiniz açılır diye yeşillikleri. Köpeklerimiz de e, yavru köpeklerimizi de getirdik yanımızda. Gezsinler diye. E, yaban hayvanlarına herhangi bir zararları olmuyor. Yavru oldukları için fazla bir şey bilmiyorlar. Hadi bakalım. Doğada biraz yürüyüş yapalım. Arkadaşlar amacım çocuklarıma da doğayı sevdirmek.
Baba, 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 baba,
Şöyle o yüzden ufak bir gezintiye çıkardım.
baba.
Köpeklerimiz de doğanın tadını çıkarıyor. Güneşi görünce bayağı bir sıkıldılar artık. Av sezonu kapandı kapalalı. Hiç dışarı çıkmadılar. Bol oksijen, bol temiz hava. Gerçekten çok ihtiyacımız olan bir şey. Hadi bakalım gençler. Yolumuz uzun. Sümbüller çıkmış mı bakacağız. Mis gibi sümbüller. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz tepe tilkilerin tilkilerin yuvasının olduğu tepeler. Tilkiler buraları çok seviyor. Buraları yuva açıp içine giriyor. Şurada bir tane var. Kayanın altından girmiş. Hemen göstereyim şurada size. Bir tane burada var. Burayı değişmişler. Sokma oğlum, yapma, rahatsız etmeyelim. Evet. Tilki buradan içine girmiş. Bu tepeler görmüş olduğunuz gibi delik deşik. Oradan girip her yerden çıkabiliyor. Kendine bir sadece bir giriş bir çıkış yapmamış yani. Zorda kaldığı anda başka yerlerden de çıkabiliyor.
Evet, gençler susamış şu anda. Doğada yaşamayı öğrensinler şimdiden. Bak, su şişesini bile kaldıramıyor. <laughs> Abisi yardım ediyor. Evet arkadaşlar. Şu anda sümbül çiçeğinin olduğu tepeye doğru yola çıktık. İlerlemeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, tepeye doğru hızla ilerlemeye devam ediyoruz. <laughs> Küçük Efe biraz zorlanıyor ama kucağıma da aldırtmıyor kendisini. Ben yürüyeceğim diyor. Sümbüllü tepemiz şu yukarısı, ta en üst tepe, en üst yer. Az kaldı varmamıza. İnşallah keçiler yemediyse. Evet arkadaşlar, barınak. Hayvanların böyle barındığı yerler soğuk kışlarda. Devam ediyoruz. Arkadaşlar daha tepeye varmadan iki tane bulduk. Maşallah. Hatta yanımızda da varmış. Üçüncüyü de bulduk. Arkadaşlar bu çiçekler çok güzel kokuyor. Antalya'da Mart ayında çıkıyor bu çiçekler. Mart'ın onu gibi başlıyor çıkmaya. Size daha yakından göstermek istiyorum. Maşallah çok güzeller. Geldiğimize değdi. Arkadaşlar zirveye doğru, asıl olan yere doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
İki tane buldum. Bir iki tane buldum.
İnşallah oradakiler keçiler yemediyse orada tarla ya ekilmiş gibi oluyor maşallah. Evet. Tabii ki bu kadar çilesini çektik. Biraz da toplayacağız tabii evimizde güzel koksun diye. Çünkü sadece senede bir sefer oluyor. Sadece çiçeğini alıyoruz arkadaşlar. Kökü yere duruyor. Köklerini ellemiyoruz. Hadi bakalım devam.
Doğru koparmış.
Küçük Efe devam. Hadi bakalım.
Ha, doğru koparmışım.
Evet. <laughs> Zorlana zorlana taşlar çıkarak gidiyor. Hadi bakalım. Hadi düşme. Arkadaşlar tam merkezine geldik ama dediğim gibi keçiler yemiş. Keçiler çok seviyor bu sümbülü. Şurada bir tane gördüm aşağıda. Maşallah. Ama artık havalar soğuk gidince biraz kurumaya yönelmişler. Maşallah. <laughs> Arkadaşlar Allah'ım böyle bir can vermiş ki çiçeklere.
Aa burada da var.
Kayanın üstünde çıkmış arkadaşlar.
Burada da var. Burada da var. Bak şurada da küçücük var.
Bu çiçek bu kayanın üstünde nasıl çıktı?
Bak şurada da var. Bak şunu da göster.
İşte.
Ha burada.
Evet. Orada da var diyor oğlum. Burada maşallah ne güzel çıkmış. Maşallah maşallah. Şöyle yakından göstereyim size. Arkadaşlar inan. Hani kokusunu bir koklasanız yok böyle bir güzellik. Bu daha küçük oldu o yüzden. Çoğunu çoğunu keçiler yemiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Alacağız mı?
Hiç kalmamış.
Alacağız mı baba? Ben peki alacağız mı?
Ama e, yine de şükürler olsun.
Bak şurada da var. Baba burada da var.
Geldiğimiz yeri görün arkadaşlar, şöyle. Şöyle. Bayağı bir tepelik bir yere geldik. Evet, sarp yerlerde. Oğlum dikkat et. Dikkat et, ucuna gelme. Evet. Uçta da varmış. Onu da göstereceğim size. Evet. Şöyle. Ayağının üstünde çıkmış arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar bu sümbül öyle düz ovalarda çıkmıyor. Bu sarp yerlerde, insanların pek ulaşamadığı yerlerde oluyor. Dediğim gibi Antalya'da Mart ayında çıkıyor. Senede bir sefer. Maşallah. <laughs>
Üç.
Arkadaşlar biraz mola verdik. Küçük Efe ile beraber. Küçük Efe yoruldum dedi.
Gördüğünüz gibi bayağı bir yükseklere çıktık. İyi bile çıktı maşallah. Evet, şimdi dağda en güzel giden şeylerden biri meyvedir arkadaşlar. Vücudumuz e, vücudumuzun şekeri düştüğü için, kan şekeri düştüğü için meyve, C vitamini her zaman iyidir. Arkadaşlar bunun kabuklarını doğada bırakabilirsiniz. Çünkü bunlar çürüyen şeyler olduğu için doğada gübre olurlar ama doğaya plastik türü, poşet türü çöplerimizi bırakmıyoruz. Özellikle de ateş yaktıysak ateşi söndürmeden kesinlikle gitmiyoruz. Bu yazın, bu yaz Manavgat tarafında yanan ormanlar ciğerlerimizi yaktı. O yüzden dikkat ediyoruz. Evet, yürüyüşümüze devam edeceğiz. Sümbül, sümbüllerimizi bulduk. Ee, şimdi ileride bir kuzu göbeği olan bir yer var. Çıkmış mı ona bakacağız. Büyük ihtimal çıkmamıştır. Ee, İnşallah çıktıysa onu da size gösterebilirsek. Arkadaşlar molamızı tamamladık. Keçilerin yapmış olduğu arkadaşlar böyle e, sarp yerlerde, böyle sarp alanlarda keçilerin geçmiş olduğu yolaklar vardır. Küçük küçük yolaklar vardır. Oralardan yürürseniz dengenizi, dengenizi kaybedip düşmezsiniz. Şöyle. Evet. Küçük mağaralar var arkadaşlar. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi, dediğim gibi böyle sarp yerlerde oluyor bu sümbüller. Her yerde de olmuyor. Mesela sadece bu tepede oluyor. Karşı tepelerde olmuyor. Arkadaşlar bu mevsimde olan başka bir bitki daha çok güzel bir kokusu vardır arkadaşlar bunun da. Muhteşem bir kokusu vardır.
Oo, bu da sümbül gibi kokuyor.
Nasıl nasıl oğlum kokusu?
Sümbül gibi kokuyor.
Sümbül, sümbül gibi olamaz ama bunun da çok güzel bir kokusu vardır. Bu da bu mevsimde olur. Bunlar da sütleyen arkadaşlar. Bunlar da çiçek açar. Bunlar da bu mevsimde oluyor. Evet, kuzu göbeği yolculuğumuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar doğa yürüyüşümüzü bitirdik. Kuzu göbekler hala çıkmamış. Bulamadık. Biraz sümbül bulduk. Ve yavaş yavaş e, evimizin yolunu tutmaya başladık. Küçük Efe de yoruldu artık ama yine de beni omzuma al demiyor. Gidebildiği yere, yere kadar gittik, yere gidemediği yerde omzumuza alacağız.